Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereceğim ürün Colarina markasının cam kahvaltı seti var. Şöyle gösterebilirsem sizlere göstereceğim. Şöyle 4 kase, 2 tane de böyle servis tabakları var. Fiyatı 349 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir servis tabağı var. Fiyatı da dediğim gibi 349 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Lav markasının Vega büyük kasesi var. Onu da şöyle göstereyim. Fiyatı ise 85 lira. Şu şekilde bir kase arkadaşlar, bayağı ağır, böyle güzel bir kase. Fiyatı da dediğim gibi 85 2165 cc çapında. Ve Paşa Bahçe'nin şöyle gala su bardakları var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 169 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir su bardağı ve burada da şöyle meşrubat bardağı da var altılı olarak. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde, pardon, bunlar meşrubatmış. Bunlar su bardağı, diğerleri meşrubatmış. Böyle etiketini karıştırmışlar. Şu şekilde bunlar da su bardakları altılı olarak. Su bardaklarının fiyatı 169. Meşrubatlarında 179 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da yuvarlak çerezlikler var. Dörtlü olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Desenlerini de görmüş olursunuz. Evet, bunlar da bu şekilde çerezlikler dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Evet, Lam markasının şöyle kilitli saklama kapları da var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 89 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve daha küçük boyu var, 400 cc çapında. Fiyatı 52 lira bir fiyatı var. Şöyle kelepçeli kek kalıbı var. Bu da 26 santim çapında bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun 199 lira bir fiyatı var. Ve burada da kum saati Turşuluk ve zeytinlik var. Şu şekilde arkadaşlar bunlarda. Bunun böyle bir de açık rengi var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar bunlar. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var ve saklama kapları var. Şöyle bunlar da üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da kapak renkleri değişiyor. Şöyle krem, böyle daha gri renkte olanı var. Fiyatları ise 35 lira. Ve burada yine böyle Colarina markasının tatlı tabakları var. Bunlar da cam oluyor arkadaşlar. Altılı olarak satılıyor. 15 santim çapında. Evet, şöyle bir çıkarıp gösterebilirsem. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunlar gerçekten de çok güzelmiş böyle. Tabaklar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 119 lira. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Bu şekilde ürünler. Şöyle kaldırayım bunu. Ve burada şöyle servis patiseri var. Şu şekilde bu da fiyatı ise bunun 139 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada şöyle çay bardakları var. Paşabahçe'nin. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şöyle Timeles çay bardakları. Fiyatları ise 185 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Çok güzel böyle çay bardakları desenli, gayet güzelmiş. Altılı olarak satılıyor. Ve burada da şöyle bıçak bileyiciler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 159 lira. Bir fiyatı var ve burada şöyle çelik saplı servis kaşıkları var. Şu anda sadece spatula var. Fiyatı ise 35 lira ve Lav markasının şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 69 lira, 720 cc çapında ve şurada en küçük boyu var 375 cc çapında. Bunun da fiyatı 49 lira ve burada böyle yeri yeni olan var arkadaşlar. Derin saklama kapları var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Böyle değişik 700 cc çapında, fiyatı ise 79 lira.
Evet, burada da şöyle dekorlu meşrubat bardakları var arkadaşlar. Şu şekilde bunlar bayağı büyükmüş. 570 cc çapında. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle 3 farklı deseni var. Bakalım başka arka kısımda. Evet, şöyle farklı farklı desenleri var arkadaşlar. Fiyatları ise dediğim gibi 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Lav markasının şöyle Vega kaseleri var. Bunlar da 215 cc çapında. Fiyatları ise 15 lira bir fiyatı var. Ve burada da Kütahya porselenin şöyle röfleli şöyle göstereyim. Fincanları var arkadaşlar. Kahve fincanı şu şekilde desenleri. Evet, tabakları da bu şekilde arkadaşlar. Çıkarıp gösteremiyorum. Şöyle altılı bir arada. Fiyatları 279 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Paşabahçe Kütahya porseleninin ürünleri bu şekilde. Ve burada şöyle cam sürahiler var. Lav markasının şu şekilde. Bunlar da bayağı büyükmüş. 1400 cc çapında. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da böyle beyaz kapaklı şu şekilde bir ürün. Evet, şöyle. Ve burada şöyle derin tencere var, karnıyarık tenceresi var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. 30 santim çapında, fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, şöyle derin bir tencere kapağı bu şekilde. Tenceresi de bu şekilde tabii ki. Pardon, karnıyarık tenceresi şu şekilde. Fiyatı ise 499 lira. 30 santim çapında bir tencere bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Evet, burada da şöyle Fakir markası Sport blender seti var arkadaşlar. Ve sürahilisiyle birlikte fiyatı 1299 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada şöyle çocuk sandalyeleri var. Şöyle fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle mavi, kırmızı renkler ve burada da şöyle erkek çantaları var bu şekilde. Bunların da fiyatları 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada sivit, şort ve tişört sivitler var. Şu şekilde fiyatı ise 189 lira. Erkekler için babalar gününe özel ürünler ve şortu var. Fiyatı 139 lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Ve burada bakalım başka neler varmış. Bir markasının şöyle polo yaka sivitler var. Ve bu şekilde olan da var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Marka yani. Fiyatları ise 279 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve büyük fotoğraf albümleri var. Fiyatı ise 99 lira bir fiyatı var. Şöyle kapak renkleri değişiyor ve burada şöyle tek kişilik çarşaflar var. Fiyatları 109 lira. 5 şapkalar var. Şu şekilde farklı böyle fiyatı 85 lira. Ve burada şöyle deri kemerler var. Fiyatı 179 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle cüzdanlar var. Şu anda onların fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle erkekler için babalar gününe özel. Ve burada şöyle çapraz tellik var. Kadınlar için fiyatı 99 lira. Ve burada da peluş sevimli bebekler şöyle. Bunun bir de bu şekilde de olanı fiyatı ise 219 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle terlik çeşitleri var erkekler için. Şu anda onun da fiyatını tabii göremedim arkadaşlar. Şöyle iki tokalı erkekler için bunlar da. Ve burada şöyle terlik çeşitleri var. Eva'nın çocuk terlikleri. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle erkekler için spor konfost ayakkabılar var. Fiyatları ise 299 lira bir fiyatı var. Ve burada böyle farklı renk seçeneği de var tabii ki. Evet, burada da şöyle erkek sandaletleri var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların 199 lira bir fiyatı var. Bu şekilde sandaletler. Ve burada şöyle fon perdeler var. Bunların da şöyle kahve tonlarında fiyatları ise 400 lira bir fiyatı var. Ve çift kişilik şöyle çarşaf var. Fiyatı ise 169 lira. Fon perdede şöyle yakından göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde süet bir adet 140'a 270 santim çapında. Ve burada şöyle perdeler var.
Tül perde fiyatı 89 lira, 145'e 250 santim çapında ve şöyle farklı bir perde çeşidi de var arkadaşlar. Brode perde olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 169 lira. Bu da 140'a 260 santim çapında ve burada şöyle Morila'nın tek kişilik pik takımı var. Şu şekilde arkadaşlar, çarşaf tek 160'a 220 santim çapında. Bu şekilde böyle bir de bakın farklı desenleri var mı diye. Yok, şöyleymiş. Fiyatı ise 229 lira ve çift kişiliklerde şöyle iki farklı deseni var. Bu da 200'e 220 santim çapında. Bu şekilde arkadaşlar iki farklı desen çeşidi var. Fiyatı ise 259 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve burada böyle erkek terlikleri var. Onların da bakalım Eva sandaletlermiş. Şöyle erkekler için olanı şu anda, gerçi onun da fiyatı yok. Bayağı büyükmüş bunlar arkadaşlar. 44 numara. Şöyle çok büyük böyle terlikler, Eva terlikler fiyatını da şu anda göremedim arkadaşlar. Ve burada şöyle Philips'in süpürge makinesi var arkadaşlar. Fiyatı ise 4799 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve temizlik seti var. Şöyle Palex'in, onun da fiyatı şu anda evet 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, sapıyla şöyle kovası falan bu şekilde arkadaşlar. Set olarak 189 lira. Evet arkadaşlar, burada da şöyle pankek tavalar var. Cem markasının, onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise 279 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu da bu şekilde bir tava arkadaşlar. Böyle çocuklar için. Fiyatı ise 279 lira. Bu 26 santim çapında. Evet, burada da şöyle bir tava var arkadaşlar. Bu da Cem markasının döküm tavası. Fiyatı 289 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bakalım nasıl. Döküm tava 20 santim çapındaymış bu tava. Böyle çıkarabilirsem.
Evet, bu şekilde 20 santim böyle döküm tava arkadaşlar. Sapı da bu şekilde. Fiyatı ise 289 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle şeffaf organizeler var. Şu şekilde fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da böyle bölmeli oluyor. Şöyle çok güzel böyle bir ürün. Fiyatı ise dediğim gibi 49 lira. Ve burada da yine böyle olanı var arkadaşlar. Daha derin. Bunun da fiyatı 49 lira aynı şekilde. Şöyle bir tane çıkarıp göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şöyle dolap içi gayet güzelmiş. Ve mısır kovaları var. Şöyle bunlar 10 TL ve bunlar da 15 TL böyle ürünler. Fiyatları ise 10-15 TL fiyatları arkadaşlar. Şöyle lisans toplar var. Fiyatları 59 lira. Ve burada da şöyle araba var arkadaşlar. Onun fiyatını şu anda göremedim. Ve burada da şöyle metal ekmeklik var. Şu şekilde onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunun 125 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle kapağı da ahşap görünümlü. Çok güzel böyle ekmeklik. Şöyle tutabilsem. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Şöyle fiyatı ise 125 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle güveçler var. Orta boy şu şekilde arkadaşlar. Tenceresi kapağıyla birlikte fiyatı ise bunun 79 lira ve altılı olarak şöyle porsiyonluk güveçler var. Bunların da fiyatları 65 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle table, şöyle oyun, maç oyunu var. Evet, şu şekilde bir ürün fiyatı 229 lira. Lisanslı yazı tahtaları var. Fiyatları ise bunların 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde ürünler kızlar ve erkekler için ve boyama kitapları var. Şöyle, evet bunlar değilmiş pardon. Bunlar şöyle fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var ve burada şu şekilde oyun hamurları var. Fiyatları ise 59 lira ve burada şöyle 5 araba var. Fiyatı bu şekilde 249 lira. Ve burada direksiyon var. Beşli araba yazıyor. Pardon, bu değilmiş. Fiyatı ise şu anda onu da göremedim arkadaşlar. Ve burada da şöyle silikon kapaklar var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları 99 lira bir fiyatı var ve oyuncak kelepçe var. Şöyle kazıyıcı, fiyatları 99 lira bir fiyatları var. Şöyle bir de kaktüs çiçek yapımı bloklar var. Fiyatları ise 89 lira. Şöyle her biri bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da blok setleri var. Fiyatları 129 lira. Kutu oyun çeşitleri var. Fiyatları 79 lira. Sevimli robot var. Şu uçağa dönüşen. Fiyatı 119 lira. Sürmeli ışıklı araba var. Fiyatı 119 lira. Ve burada da şöyle oyuncak bebek hastane seti var. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.